Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle
Mezuniyet make-up.
yeah, mezun oluyoruz.
Yapsana şunu. <laughs> Biz mezuniyete geç kalacağız.
Hocam.
Mezuniyet bizi bekle.
Zamanınız doldu dediler. Biz de gidiyoruz.
Pardon. Kendi isteğimle gidiyorum. Yoksa 13. sınıfı da okurum bu arada.
Ben terk ediyorum. Kameraya mı bakmamız gerekiyor?
Evet buraya <laughs> bakman lazım ama biz kendimize bakıyoruz.
Kendime bakacağım tabii ki.
Evet arkadaşlar. <laughs> Kahvelerimiz burada.
Ve hazırlanıyoruz.
Ve hazırlanıyoruz. Yine güncelleriz. Evet arkadaşlar farım. Sude'nin farı göster.
Belli olmuyor ki.
Dur. Bu şekilde oldu. Devamı geliyor.
Evet arkadaşlar biz hazırlandık. Hilal saçını yapıyor.
Olmuyor. Delireceğim.
Ben daha yapmadım bile. Bu doğal hali. <laughs> Bye. Evet arkadaşlar şimdi e, Hilal benim saçımı yapıyor. Kendi saçı bitti. E, mezuniyete geç kaldık ama onu da söyleyeyim. Kameraya da bakmıyorum hala. Neyse mazur görün.
Kim izleyecek? 5 kişi.
Bakın. Burada yapıyoruz böyle. Bakın üstümüze. Öyle işte.
Dön.
Hadi bye.
Dön. Arkadaşlar biz hazırız.
Çıkıyoruz.
Şöyle.
Bye. Orada görüşürüz arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar biz mezuniyete geç kalmadık.
Biz geldik. Geldik. Tam zamanda 10 dakika önce geldik hatta.
Çek bize. Şöyle.
Şöyle bir sizi göster.
Okulumuzu da göster canım.
Okulumuz böyle.
Ee, burası bizim okul.
Böyle şeyler. Kim o?
Şey kepler orada mı? Evet.
Ben kocasıyım. Bir saniye, bir saniye. Gel.
Saçım bozulmuş.
Gibi eğiliyor.
Arkadaşlar e, şu anda e, okuldayız.
Hadi ya bunun geleceği yok zaten.
Şu şekilde.
Hayır kanka sınıfta olacağım.
E, çok e,
Açı aynı olsun. Hoca gelir kanka.
ya of bir susun vlog çekiyorum.
Kanka açının aynı olmasına gerek yok.
Arkadaşım vlogdayız.
Bu bizim vlogumuz.
E, biz böyle olduk. Şu an hala okuldayız.
Göstermiştik zaten.
Keplerimizi bekliyoruz. Keplerimizi alacağız. Keplerimizi takacağız.
Bu kepini aldı.
Sonra cıma e, başlayacak tören. Törenden de birkaç video koyacağız. Bu da Cengiz Han. Sonracığıma e, bizim e, kopmalı falan halay çekeceğiz. Oraları da koyarız.
Oraları zaten göstereceğiz. Hadi bye.
Bye. Bye sayacı.
Geçiş.
Aç lan ayağımı. Arkadaşlar kebimizle bu bizim girişimiz.
Gözükmüyorlar.
Böyle e, okul. Çok güzeliz.
Bende varsa bende var dedim. Sen soruyorsun kaç seferden. Bana bunu açıkla dedi. Çıktım şimdi Merve'lerden. Olur bir şey tek seferden. Kafam beton.
Buradan gerçeğe yapacağız. E, neyse bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Öyle. Dur kaç dakika bir dakika dur karşıla. Bir dakika çok samimi olduk ya.
Ya şey işte görüşürüz.
Evet görüşürüz. Teşekkürler bye.
İzlediğiniz için te- thank you very much.
Pek matarım geri kaç.
Başka e, videolarda görüşürüz.
Ay.
Anı
Bye.